Herkese selam. Bugün Ford Başer Oto ikinci eldeyiz. Bugünkü konuğum Renault Kadjar bir beş dizel Touch paket çelik jantla geliyor. Gri renkte arkadaşlar. Eco iki. Şu şekilde. iki bin on beş model otomatik vites yüz otuz bir binde aracımız. yüz on beygir dört yüz kırk altı bin lirayla bizleri karşılıyor. Şu şekilde göstereyim. Üzerindeki jant iki yüz on beş altmış R on yedi, on yedi inçlik bir jantla geliyor. Gayet güzel. İçi şöyle otomatik vites, multimedyası var. Arka tarafı anahtarsız girişte bu arada mevcut. Arka tarafı da şu şekilde. Bagajımız ise bu şekilde gayet geniş, ferah. Herhangi bir elektrikli bagajımız yok. Şimdi ön tarafından başlayalım. Başlamadan önce Ford Başer Oto ikinci el Banu Hanım'a, Fatih Bey'e ve özellikle de Tuğçe Hanım ve İrem Hanım'a çok teşekkürler. İrem Hanım sayesinde başladık. Şimdi aracımızın ön tarafına geldiğimizde gündüz led farı bizi karşılıyor. Sis, e, sinyalimiz halojen, uzunlarımız halojen, kısalarımız da halojen. Sis de aynı şekilde. Ön tarafta herhangi bir park sensörü mevcut değil. Mat siyah bir yapı var. Üstü vücut rengi. Ön tarafta krom detaylar, büyük bir Renault logosu. Üst tarafı parlak siyah arkadaşlar. Şu çevresi parlak siyah. Şu şekilde. Önde iki tane park sensörümüz var. Onun haricinde yok. Şurada çeki demiri mevcut. on yedi inçlik jantlarla karşılıyor. Godikileri de siyah vücut rengiyle uyumlu olsun diye ufak bir gazlama. Şu şekilde. Şimdi motor kısmına geçelim. Evet, motor bloğumuzdayız. Motor bloğumuzda bizi kocaman bir koruma kutusu karşılıyor. İlk dikkat çeken. Maalesef hidrolik motor kaput desteği yok. Motor koruma olarak e, sessizlik anlamında bir koruma mevcut. Bunlarca motor yağı koyduğumuz bölge orada. Cam suyumuz, antifrizimiz.
Akümüz, hava filtremiz ve sigortalarımız burada mevcut. bir beşlik araca göre gayet küçük bir motora sahip. Şu şekilde siz değerlendirmesini yaparsınız arkadaşlar. Aracımızda keyless go anahtarsız giriş mevcut. Şu şekilde kokpite geçelim. Kapılarda burada kumaş bir yapı kullanılmış. İndir tutamaç. Onun altı plastik, büyük bir hoparlörümüz var. Ayna ayarlarımız burada. Krom bir kapı açacağı, dört cam otomatik ve büyük bir, küçük, orta ideal bir büyüklükte suluk cebimiz var. Kadjar paspas, paspaslarımız var. Şöyle geçtiğimizde bu aracın multimedyası değiştirilmiş. Dörtlülerimiz var burada. Orada büyük ihtimalle evet kilitli açık olduğuna dair ifade gösteren sembol orada. Ekranlarımız, ekranımız şu şekilde. Dijital bir ekran. Menüler arası geçilen mesafe, ortalama, lastik basıncı, ayarlar, mesaj, kaç kilometre yaptığınız. Ortalama yedi nokta üç litre yakıyormuş bu aracımız. Sağ tarafta benzin, sol tarafta da motor sıcaklığını görüyorsunuz. Eco modu ve Start Stop modu var. İç aydınlatmamız beyaz. Aynamız şu şekilde. Klima menfezlerimiz hemen multimedya sisteminin üstüne konumlandırılmış. Start stop'umuz var aracımızda. Şu şekilde. Otomatik vites, A U X giriş ve U S B girişi mevcut. Bir de on iki voltluk çakmaklık girişi. Şurada da bir telefon yeri var. Burada bir yer var. Geçiş delik gibi olmuş. Şurada ise bozuk para koyabileceğiniz bir alan konumlandırılmış. El frenimiz var. El freni otomatik arkadaşlar. Yani nasıl otomatik? Çalıştırdım. Arabayı mesela geriye gideceğim. Geriye gidiyorsunuz. Kendisi bıraktı el frenini. Durdum. Park modunu aldım. Kendisi aktif etti. Bu güzel bir şey aslında. Yani acilen unuttunuz mesela. Hemen kendisi yapabiliyor. İki adet bardaklık yerimiz var. Derin olmasa da gayet ideal. Bir cebimiz var ve bu cep bayağı büyük. Yani bir buçuk litrelik. Yani şöyle kolumun neredeyse yarısını alacak. Bileğime bir iki parmak kalıyor. Derin bir cebimiz var. Bu kol dayanağı kalıyormuş. Sabit. Keşke ileri geri oynasaymıştı. Torpidomuz. Torpidomuz gayet geniş, büyük, derin.
Direksiyonumuz gayet güzel, fonksiyonlu. Ses açma, kapama buradan ya da komple kapatıp halletmeniz buradan hepsi. Bir de arka tarafa geçelim ve arka taraftaki yaşam alanına bakalım. Arka tarafa geldiğimizde arka camlarımız filmli. Şöyle göstereyim. Dışarıdan zindan paket, içeriden ferah paket. Burada küçük bir cebimiz, cam açma tuşumuz var. Krom kapı kolumuz ve iki tane küçük suluğumuz var. Bir de hoparlör yerimiz. Onun haricinde kalan kısımları plastik. Ön tarafı ben kendime göre ayarladım. Ve bindiğimde nasıl desem bir parmaklık boşluk var. bir seksen beş boyumla üç parmak bir mesafe kalıyor yukarıdan da. Orta tarafta ise herhangi bir klima menfezi yok. Sadece bir on iki voltluk çakmaklık girişi var. Onun haricinde de zaten yer yok. Şurada küçük bir cep var arkadaşlar. Arka tarafta koltuk altında arkanda bir cep var. Isofix bağlantılarımız mevcut. Ortada herhangi bir kol dayanağı yok. Kapılarda tutamaçlarımız var. Ve görüntü bu şekilde. Ortadan da aynı bu şekilde görünüyor. Gayet ferah. Evet, arka tarafına geçtiğimizde arka tarafımızda L E D far grubu bizi karşılıyor. Kadjar yazısı ve cam filmli bir arka camımız. Köpek balığı bir antenimiz var. Araç kendiliğinden kilitlendiği için bagaj açmama izin vermiyor. Şöyle tekrardan açayım. Şu kameramız mevcut. Bir perde stepnesi var. Şu şekilde iki kademeden oluşan bir tabla var. Stepne var. Bunu bunun üstüne koyup isterseniz geri de kaldırabilirsiniz. Stepneye bakalım. Stepnemizde yedek lastiğimiz vesaire hepsi mevcut. Şöyle bakıyorum, yalıtım var gibi. Az da olsa bir yalıtım konulmuş. Yan taraflarda büyükçe bir göz var. İdeal boyda diyebilirim. Bagajımızın genişliği ise hemen notlarından bakayım. Bu şekilde dört yüz yetmiş iki litre bagaj hacmi sağlıyor ama koltukları devirdiğimizde bin dört yüz yetmiş sekiz litre kadar bagaj hacmi sağlıyor bize. Şöyle perde steplerimizi çekelim. Herhangi bir elektrikli bagaj mevcut değil. Şu şekilde çekip kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde altıda. Arka tarafta böyle bir dodik var. Egzoz çıkışına benzer. Arka tarafta park sensörlerimiz mevcut. dört adet. Şimdi aracın değerlendirmesine geçelim.
Arkadaşlar Kadjar aracımız bu şekildeydi. Bence fiyatını hak ediyor. Sadece bagajla bir göçük düzeltme var. Onun haricinde hatasız bir araba. Fiyatını da hak ediyor. Bu videoda fırsat veren Başer Oto ikinci El ve Ford Başar'a çok teşekkürler. Banu Hanım, Fatih Bey'e, özellikle Tuğçe ve İrem Hanım'a çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.